Arksinüs kök 2 bölü 2, sinüsü kök 2 bölü 2 olan açı demektir. Kaç derece? 45. Daha doğrusu radyan. Bunun karşılığı radyandır. 45 pi bölü 4 radyan. Evet, söylüyoruz ama uygulamıyoruz. Ark kosinüs eksi kök 3 bölü 2. Şimdi kosinüs fonksiyonu nerede birebir ve örten? Birinci bölge ve ikinci bölge. Pozitifse birinci bölge, negatifse ikinci bölgede alacağız. Kosinüs, ark kosinüsü birebir ve örten olduğu aralığa dikkat ediyoruz. Kosinüsü kök 3 bölü 2 olan açı normalde 30 derece. Ben bunu ikinci bölgeye taşıyorum. 30 derecenin ikinci bölgedeki karşılığı 180'e tamamlayın. 150 derece demektir. 150 dereceyi de radyan olarak yazacağım. Pi bölü 6 30'du. Bunu 5 ile genişletiyorum. Evet, 5 pi bölü 6. Yani ark kosinüs eksi kök 3 bölü 2'nin karşılığı 5 pi bölü 6 olacakmış. Bu ikisini toplarsam ben evet, şöyle ilkel bir payda eşitleme yapalım. 3 pi bölü 12 artı 10 pi bölü 12. Yani cevabım 13 pi bölü 12 olmalıymış. Bir fonksiyonun tersini bulmak için x'i yalnız bırakmamız gerekiyor. Şimdi her iki tarafı 2'ye böldüm. Fx bölü 2 eşittir sinüs x eksi 1. Şimdi ben sinüsten kurtulacağım. Sinüsü eşitliğin sol tarafına atıyorum. Yani her iki tarafın tersini alıyorum gibi. Ya da işte f, f eksi 1 gibi düşünün. Sinüsün tersi arksinüs. Her iki tarafı arksinüsle alıyorum. Arksinüsle bileşkeyi alıyorum gibi düşünelim. Evet, arksinüs fx bölü 2 eşittir. Burada ne kaldı sadece? X eksi 1 kaldı. Eksi 1 de sol tarafa atarsam x eşittir 1 artı arksinüs fx bölü 2 olmuş oldu. Şimdi daha sonra ne yapacağım ben? X yerine f eksi 1x yazıyorum. Kestirmeden direkt net çözüm. 1 artı arksinüs. Evet, fx yerine de x yazıyorum. X bölü 2. İşte benim fonksiyonumun tersi buymuş. Yani 1 artı arksinüs x bölü 2. Yani cevabımız A seçeneği. Fx eşittir 2 cos x eksi pi bölü 3'müş. Tersinden bahsediyor. Tersini alalım. Fx bölü 2. X'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Kosinüs x eksi pi bölü 3. Daha sonra kosu sol tarafa attım. Arc kos oldu. Arc kosinüs fx bölü 2. Evet, bu ifade neye eşitmiş? X eksi pi bölü 3'e. Dolayısıyla x eşittir pi bölü 3 artı arc kosinüs ne oldu? F x bölü 2. Evet, şimdi x yerine f eksi 1x yazıyoruz. Fx yerine de x yazıyoruz. Burası arc kosinüs x bölü 2 oldu. Şimdi bu fonksiyon tersi bu. Dolayısıyla birinci madde doğru değil. Geçelim. F bileşke f. Evet, f bileşke f'in tersi. Bunlar fark etmez, fonksiyon ne olursa olsun birbirini nötrler. X oldu. X ile x eksi pi bölü 3 aynı şey mi? Değil. Üçüncü madde yanlış. Evet, üçüncü maddemiz x eşittir demiş. Evet, biz boşuna uğraşmışız. Bakın şuraya kadarmış aslında.
Evet, x yalnız kaldığı zaman bu durum elde ediliyor. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olmalıdır. Arktan x kare eksi 3x eksi 3 pi bölü 4'e eşitse tanjant pi bölü 4 de bu ifadeye eşit olacak. Yani tanjant pi bölü 4 neye eşit olacakmış? X kare eksi 3x eksi 3. Tanjant pi bölü 4 tan 45, o da 1 demek. Dolayısıyla x kare eksi 3x 1'i sola atarsak eksi 4 eşittir 0 olur. Bu ifade çarpanlarına eksi 4'e 1, yani x eksi 4 çarpı x artı 1 biçiminde ayrıldı. Evet, bu durumda x eşittir bir 4 gelir. Bir de x eşittir ne gelir? Eksi 1 gelir. Diyor ki denklemin kökleri x1 ve x2'ymiş. Bir tanesine x1, bir tanesine x2 dersek karelerin toplamı isteniyor. 4'ün karesi 16, eksi 1'in karesi 1, toplamları da 17 olacaktır. Ark kosinüs 4 bölü 5. Bu bir açı. Bu açıya alfa diyelim. O halde bana şöyle bir eşitlik vermişler. Tan alfa eşittir x artı 2 bölü x artı 3. Peki ark kosinüs 4 bölü 5 alfaya eşitse ben ne biliyorum? Ark kosinüsü sağa atarsak kosinüs alfanın 4 bölü 5 olduğunu biliyorum. Kosinüs alfa 4 bölü 5. Bu durumda tanjant alfa istiyoruz. Şuraya alfa diyelim. Kosinüsü komşu hipotenüs 4 5 olsun. Şurası 3 oldu. Tan alfa değerine gelecek buradan. Bu üçgene baktığımız zaman tan alfa karşı bölü komşu, yani 3 bölü 4 olacak. Demek ki bu ifade 3 bölü 4'e eşitmiş. Bu durumda 4x artı 8 eşittir 3x artı 9, yani x değeri 1 olacaktır. Arktanjant x artı 2'nin ne olduğunu bilmiyorum. Bu bir açı karşılığı. O açı alfa olsun. Arktan 5 bölü 12'nin de ne olduğunu bilmiyorum. Bu da beta açısının karşılığı olsun, beta olsun. Şimdi alfa artı beta neymiş? 90 derece. Bakın ben bu alfa artı beta'nın 90 derece olma durumunu bir üçgende göstermek istiyorum. Burası 90 derece ise burası alfa, burası beta olmalı. Eğer bir tanesi alfa ise diğeri beta olmalı. Şimdi ben neyi biliyorum? Arktan 5 bölü 12. Bakın buradan gideceğim. Arktan, bunu tekrar yazıyorum. 5 bölü 12 neye eşitmiş? Beta'ya. Anlamı tanjant beta 5 bölü 12 demek. Şimdi beta açısına gidiyorum. Tanjantı karşı, evet karşı bölü komşuydu. Demek ki karşı dik kenar 5, komşu dik kenar 12. Bu halde burası da ne olacak? 13 olacak. Şimdi ben bunu buldum ama ya aslında 13'e de gerek de yokmuş. Bakın. Bakın arkadaşlar, arktan neyi biliyorum ben? Şunu biraz daha devam ettireyim.
Arktan x artı 2 alfaymış. Anlamı tanjant alfa x artı 2 demek. Ben tanjant alfanın ne olduğunu görüyorum. Tanjant alfa karşı bölü komşu, yani 12 bölü 5'miş. İşte bu ifade 12 bölü 5 ya da şıklara göre bakarsak 2,4 demek değil mi? Ondalık gideceğiz. O halde x artı 2 2,4 ise x değeri buradan 0,4 olmalıdır.